Çünkü Ömer fazla iyiydi. Her şeye inanıyordu. Bana deli gibi aşıktı. Ömer tam kurbandı. Ömer'e ihanet etmek kolaydı.
Niye?
Çünkü Ömer deli gibi aşıktı bana. Ne desem inanırdı. Çünkü Ömer evlenecekti benimle. Çünkü Ömer alıp götürecekti beni. Çünkü Ömer salak, aptal. Adi, alçak adamın biriydi, alçaktı.
Niye Eyşan? Niye?
Çünkü ben Ömer'i unutacaktım. Çünkü alıp paraları kaçacaktım. Çünkü aşık olmayacaktım ona. O kadar sevmeyecektim. O kadar özlemeyecektim. Özlemeyecektim. Çok özlüyorum. Çok özlüyorum. Çok.